Arkadaşlar selamlar. Bugün Ezginin Soprano Partisi'nin armonilenmesi ve akorların çözümlenmesi nasıl oluyor onu işleyeceğiz. Şimdi burada yazılanı bir görelim. Peki bu soprano partisi dediğimiz olay ne oluyor? Şimdi şöyle bir armonilemede bir akorların sekizli durumu, üçlü durumu ve beşli durumu gibi durumları oluyor. Akorların durumları oluyor. Tabii yedili durumu da var ama bugünkü anlatımında yedili durumu görmeyeceğiz. Sekizli durum, üçlü durum ve beşli durumu göreceğiz. Bu üçlü, üç tane durumu göreceğiz yani. Bu görmüş olduğunuz, yani şurada görmüş olduğunuz durumlar arkadaşlar, bu üç tane durum La minör akorunun, şöyle yazalım. La minör akorunun durumları. Tamam mı? Üç tane durumu. Şimdi bu la minör akorunun durumları, bu üç tane durumu ve şöyle bir şey var. İlk önce partilerden bahsedelim. Biz normalde akorları basarken aslında en az 4 ses kullanıyoruz. Tamam, 3 farklı en az ses var akorlarda. En az 3 farklı ses oluyor ama normalde en az 3 farklı sesi kullanırken akorlarda yine 4 ses basmak zorundayız. Gitarda veya piyanoda. Neden? Çünkü bas partisini mutlaka bas partisi, yani akora ismini veren nota. Mesela la minör akoru ise akora ismini veren nota hangisi? La. La minör akorunun la notasını basa yazmak zorundayız ve ondan sonra geriye kalan o 3 partiyi de eklememiz gerekiyor. Yani 4 tane nota basacağız ama bası da basacağız. Şimdi burada ne var arkadaşlar? Bakın gördüğünüz gibi şunu hatta renkli kalemle yapayım. Bir dakika, şurada kırmızı var. Ben de tabii ki şey yapamıyorum ama bakın. Şurada la notası var. Bunların hepsi, bu basların hepsi la notası arkadaşlar. Şimdi la notasında basımızı bastık. La, do, mi, la bastık. Ve buradaki 8'li durumda gördüğünüz gibi la'yı soprano partisinde la'yı tize getirdik. Yani soprano partisinde la'yı getirdik. Peki bu partilerin isimleri nedir? İlk önce en alttaki partinin ismi, yani akora ismini veren partinin ismi bas partisi burası. Bas partisi. Burası şuradaki do Tenör parti, üçüncü parti, alto parti ve en sondaki tiz parti de soprano partisidir. Bu dört tane partiye göre biz akorları kuruyoruz her zaman. O yüzden dört partiye göre akorları kuruyoruz. Şimdi akorları şunları bir silelim isterseniz ve şöyle bir şey yapalım. Sizlere göstereceğim şeyleri yapacağız şimdi. Bu la minör akoruydu. Şimdi bu la minör akorunun 8'i durumuna geçelim. Peki bu la minör akoru 8'i durumu nasıl oluyor arkadaşlar? La do mi ya. Mesela la do mi değil mi? İçindeki sesler la do mi. La do mi, la'yı basın partisindeki, yani şu basın bas partisindeki, şu bas partisindeki la notasını sopranoya da ekliyorum. Yani sopranoya ekliyorum. O zaman ne oluyor? La do mi la oluyor. Yani ben buradaki notayı sopranoya da ekliyorum. O zaman ne oluyor? Bu 8'li durum oluyor. Peki üçlü durum nasıl olacak? La, do, mi. Ben do'yu basa alırsam, pardon do'yu sopranoya alırsam ne olacak? Tekrardan ne olacak? Mi, mi, la, do alacak. Bakın mi, la, do. Burası do olduğu için, şurası do olduğu için do notası. Şu kalemle de yazamıyorum ama neyse, becerebildiğim kadar şu bilgisayarın şeyiyle, mouse'uyla yazabildiğim kadar. Ha, bu da do notası. Yani şu en üstteki nota do notası. Do notasını soprano partisine geçirdim ve bu üçlü durum oldu. Peki mi notasını yani beşlisini, akorun beşlisini, mi notasını sopranoya geçirsem ne oluyor? Yine beşli durum oluyor. Burası da gördüğünüz gibi mi notasının, şurası da mi notası. Mi yazalım. Bu da ne oluyor? Beşli durum oluyor. Bu beşli durum, bu üçlü durum, bu da sekizli durum arkadaşlar. Şimdi burada da şunu da yazalım. Burada da sopranoda la var. Şimdi burada sopranoda la var. Burada üçlü durumda do var. Beşli durumda da sopranoda mi var. İşte durumlar bu şekilde oluyor. Durumları bu şekilde yazıyoruz. Peki arkadaşlar, gelelim diğer konuya. Bir akorun içindeki seslerin mesela subdominantı var, dominant akoru var, subdominant akoru var bir gamın içinde. O gamın içindeki subdominant akoru veya dominant akoru Subdominant akorundan dominant akoruna doğru geçişleri anlatacağım şimdi, bir de size şunu anlatmak istiyorum. Mesela la minör akorundaki 8'li durumdaki, yani şuradaki la minör akorundaki şuradaki 8'li durumdaki akorun her zaman bunun ismi arkadaşlar tonik akorudur. Toniktir. Yani karar ses akoru. Yani karar ses, Türk müziğinde karar ses denir. Tonik akoruna, Batı müziğinde ise tonik denir. Subdominant akoru ise arkadaşlar bir gamın içindeki dördüncü sesi, yani la, si, do, re, dördüncü sesine de subdominant akoru denir. Beşinci sesine de dominant akoru denir. Bu da 1 yazalım. Şöyle 1, 4, 5. Peki buradan her zaman şöyle bilmenizi istediğim bir şey var. Yani tonik akoru her zaman durucu akordur. Subdominant akoru ve dominant akorları ilerleyici akor, yani çözünmek isteyen akorlardır. Durucu akordur ama tonik akorundaki durucu akorlar her zaman mutlaka bir gitmek ister. Subdominant akoruna, dominant akoruna veya ikinci derecelerine, işte üçüncü derecelerine, yani çözünmek ister. Subdominant eğer bir parçada mesela çalıyorsunuz diyelim ki re minör basıyorsunuz, mi minör basıyorsunuz, mutlaka o bir kadansı tamamlayacaktır. Yani kadans olacaktır ve o kadansla da la minör akoruna çözünecektir. Yani tonik akoruna, toniğe çözümlenmek isteyecektir ve o ses toniğe çözümlenecektir. Bu yüzden buna karar ses tonik deniyor. O yüzden şimdi buradaki kullandığım subdominant ve dominant akorlarının çözümlenmesi, yani la minöre çözümleneceği için nasıl çözümlendiğini hemen bir isterseniz bakalım. Şimdi mesela şurada ben bu şekilde yapmışım. Bu bir la minör akoru, gördüğünüz gibi şurası bir la minör akorunun notaları. La, do, mi, la. Peki burada bunu nasıl subdominanta doğru ilerlediğini gösteriyor. İşte la minör 8'li durumundan subdominant re minör akoruna re, fa, la, gördüğünüz gibi re, fa, la'ya çıktı. Bakın burada yalnız dikkat edilmesi gereken bir konu var. Do'dan re'ye, mi'den fa'ya, la'dan da la'da kaldı. Aslında buradan buraya çözümlendi. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Bir akordan bir akora çözümlendiği zaman bir sesler genelde ya da yarım ses olarak çözümlenir ya da tam ses olarak gider. Yani atıyorum burada do varsa do'dan re'ye gider.
Fa varsa fa'dan mi'ye doğru yarım ses veya do'dan re'ye tam ses olarak gider. Bu işin mantığı böyle. Bu konuları aslında çok derin konular, yüzeysel olarak şimdilik geçiyorum. Çünkü çok derin konular olduğu için anlatması çok uzun sürer ama anlayacağınızı tahmin ediyorum. Şimdi dominant akorundaki çözümlenmeye de geldik. Mesela subdominant akorundan dominant akoruna nasıl çözümlenmiş? Mesela re, fa, la dedik. Subdominant re minör akoru. Burada ne var? Mi, mi minör. Yani mi minör akoruna, pardon son mi minör akoruna yani dominant akoruna çözümlenmesi Re'den bakın mi'ye almış. Fa'dan sol'e almış. Şuradan Fa'dan sol'e gitmiş. La'dan da Si'ye gitmiş. Bunların hepsi subdominanttan dominant akoruna çözümlenmiş. Şöyle bir şey var. Subdominant akoru genelde toniğe doğru çözümlenir. Dominant akoru hem subdominanta hem de toniğe doğru bir çözülme hissiyatı vardır. Ama subdominant dominant akoruna da genelde çözümlenmek istemiyor da hani daha çok toniğe doğru bir çözümlenme isteği uyandırıyor. Bu da aklınızda bulunsun. Bugünkü anlatacaklarım bu kadar. Bu konular gerçekten çok önemli konulardı. Mutlaka aklınızda bulundurması gereken konu. Çünkü normalde akor yani müziği kulaktan çaldığımız zaman mutlaka armoni bilgisine ihtiyacımız olmalı da vardır zaten. Olması gerekiyor. Çünkü bunlar bu çözümlenmeleri bildiğiniz zaman müziği daha rahat bir şekilde yaparsınız yani. Anlatabildim mi? Yani daha iyi bir şekilde, daha performanslı bir şekilde yaparsınız. Sizi de bu konuda bilgilendirmek istedim. Teşekkürler arkadaşlar. Herkese kolay gelsin diyorum.